Muhterem arkadaşlar, en son geçen hafta dersimizi şöyle bir cümleyle bitirmiş olduk hatırlarsanız. İnsan hem cinsinden olanları kendi çıkarı doğrultusunda kullanma gerekliliğini duydu. Fakat bunun tahakkuk edebilmesi için hem cinsinin de kendisini kullanması gerektiğini gördü ve buna razı oldu. Ve nihayet karşılıklı faydalanma temeline binaen ikincil bir değere ulaştı, uygarlaşma sürecine girdi. Bugünkü dersimizde bu uygarlaşma sürecinden bir tık öncesine Adem Aleyhisselam'la Nuh Aleyhisselam arasındaki sürece gitmeye çalışacağız. Zira Bakara suresinde bir ayet-i kerimede Allahu Teala insanlar bir ümmetti. Daha sonra aralarındaki ihtilafı gidermek için Allah peygamberler gönderdi. Sonra içlerinde kitaptan ilmi olanlar, ilim sahibi olanlar ayrılığa düştüler şeklinde bir ayet vardır. Bu ayet zahiri itibariyle incelendiği zaman sanki insanlar birbirleriyle iyi geçinen, uyumlu, insicamlı bir ümmet idiler. Allah peygamber göndermek suretiyle bu insanları birbirlerine düşürdü gibi bir şey algılanıyor. Hatta daha önce birkaç televizyon programında da buna işaret etmiştim. Bu ayete binaen bazı siyasilerimiz, bazı alimlerimiz bizim ayrılmamızı bir şekilde Allah istedi. Allah peygamberler gönderdi ve bir şekilde insanlar ona itaat edenler veya etmeyenler biçiminde ayrıştılar. Bu yaklaşım karşısında insanın ey Allah'ım peygamber göndermeseydin ne güzel yaşıyorduk diyesi geliyor. Üstad Tabatabai burayı çok nezih bir şekilde aralıyor. Nihayet bir başka ayet-i kerimede Allahu Teala şeriattan bahsettiği, şeriat gönderdiği peygamberleri sayarken ilk şeriatla gelen peygamberin Nuh Aleyhisselam olduğunu söylüyor. Adem Aleyhisselam'la Nuh Aleyhisselam arasındaki süreçte şeriat olgusuyla karşılaşmıyoruz. Üstad Tabatabai'nin biraz sonraki aktaracağım çözümlemesinde burası da önemli bir olgudur. Şeriat, düzen, yasa, adalet, adaletin ne olduğu anlamında şeyler Nuh Aleyhisselam'la başlıyor. Allahu Alem buna binaen olsa gerek Nuh Aleyhisselam'a peygamberlerin şeyhi, atası denilmektedir.
Normalde biyolojik anlamda peygamberlerin atası, ilk insan, ilk peygamber Adem Aleyhisselam'dır. Fakat Nuh Aleyhisselam'a Şeyhül Enbiya denilmektedir. Adem Aleyhisselam'la Nuh Aleyhisselam arasındaki sürece de tümevarım yöntemiyle, bugünden başlamak suretiyle gidersek mevzuyu rahatlıkla anlayabiliriz. Bugün insanın eşyaya nüfuzu, insanın maddeyi kendisinin hizmetine alış oranıyla 10 yıl öncesine, 20 yıl öncesine, 100 yıl öncesine, 1000 yıl öncesine, nihayet milattan öncesine ve daha sonra ta Adem Aleyhisselam'a kadar bir mantık yürüttüğümüz zaman insanın eşya üzerindeki nüfuzunun maddeyi hizmetine alışının tarih ilerledikçe arttığını görüyoruz. Geriye gittiğimiz sürece insanın eşyaya nüfuzunda bir azalma, insanın maddeyi hizmetine almada bir azalma, fikir üretmede basit fikirler ürettiğini, basit teoriler geliştirdiğini, maddeyle ilgili basit yargılarının olduğunu ve maddeden kabaca yararlandığını gözlemleyebiliyoruz. Bugün barınmadaki teknolojiyi geriye doğru sarın ve nihayet Adem Aleyhisselam'a doğru gidin. Bugünkü akıllı evlerin yerine o gün dağlarda açılmış, oyuklarda, mağaralarda insanın barındığını görüyoruz. Bugünkü bitkilerden yararlanma, ekme, biçme teknolojisini geriye doğru çalıştırın, el gücüne doğru inmekteyiz. Ulaşım araçları hakeza öyle. Savunma sanayi geriye doğru bir gidin. Nihayet taşlarla, sopalarla savundukları bir döneme varacağız insanların. Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz ki insan eşyaya henüz tam nüfuz edememiş. Maddeyi tam anlamıyla hizmetine alamamış. İlk dönemlerde basit bir hayat tarzına sahip idi. Belki henüz mülkiyet bile oluşmamıştı. İtibari değerler dediğimiz başkanlık, idarecilik, mülkiyet, sahiplik gibi şeyler de henüz tahakkuk etmemişti. Tabiri caizse, parantez içi bir ifade olarak kullanıyorum, hayvanlar gibi yaşıyorlardı. Avlanarak, bitkilerden yararlanarak doyuyorlar. Sopalarla, taşlarla kendilerini koruyorlar. Mağaralarda barınıyorlar. Avladıkları hayvanların derileriyle örtünüyorlar, giyiniyorlar. İlk dönem itibariyle insan ve eşya arasındaki bağ zayıf bir bağ idi.
İnsanın eşya üzerindeki nüfuzu arttıkça, maddeyi kendi emrinin altına alış oranında artış oldukça insanlar arasında çatışmalar baş göstermeye başladı. Zira yaratılış itibariyle biliyorsunuz bu akli ilahi derslerine girdiğimiz zaman evrendeki gözlemlediğimiz farklılıkları temele almıştık. Ve bunları farklılık mı ayrıcalık mı başlığı altında incelemiştik. Evrendeki gözlemlediğimiz nesneler arasındaki farklılıklar, cinsler arasındaki farklılıklar veya bir cins içerisindeki insanlar arasındaki farklılıklar, kabiliyetlerin farklılıkları, zevklerin farklılıkları, arzuların farklılıkları gibi farklılıkların zatın gereği şeyler olduğunu, imtiyaz olmadığını ve güzel şeyler olduğunu söylemiştik. İnsanın fıtratındaki bu farklılıklar insanın eşya üzerindeki nüfuz oranı arttığı andan itibaren olumsuz yansımaları oluyor. Burayı anlamamız için bir birey olarak tek başına insanı alalım. İnsanda şehvet kabiliyeti var. İnsanda öfke kabiliyeti var. İnsanda iştahlar var, arzular var, hazlar var, lezzetler var, sevinç olgusu var, üzülmesi var. Şehvet olgusunun kontrolsüz bir kabiliyet olduğunu düşünün. Öfke olgusunun kontrolsüz bir kabiliyet olduğunu düşünün. Her canının istediğine ulaşmasını kontrolsüz bir şekilde düşünün. Bir bireyin nasıl bir canavara dönüştüğünü rahatlıkla anlayabilir miyiz? Anlayabiliriz. Şimdi dolayısıyla insanlar adeta hayvanlar gibi avlanıp beslenirlerken, mağaralarda barınırlarken ciddi bir çatışma, ciddi bir kavga yoktu. İnsanın eşya üzerindeki nüfuzu artınca bu artışla beraber kendisindeki hem cinsini kendi hizmetinde kullanma ve kendisinin de kullanılmasına izin verme sürecinden itibaren güçlüler, iş bitiriciler oluştuğu gibi kabiliyetsizler, beceriksizler de oluşmaya başladı. Güçlüler ve zayıflar diye iki sınıf oluşmaya başladı. Güçlü karşı tarafı kullandı, kendisinin kullanılmasına izin vermez oldu. Çünkü artık güçlüydü. Karşı taraf kendisinden yararlandırmak zorundaydı. Ama kendisi karşı tarafa kendisini kullandırma zorunluluğu hissetmiyordu.
Dolayısıyla hak, hukuk ihlalleri başladı. Her ihlal ise çatışmayı başlattı ve bir düzenlemeye ihtiyaç vardı. Üstad burayı yine bir bireyi merkeze alarak örneklendiriyor. Diyor ki düşünün ki fıtri olarak insan acıkır ve yine fıtri olarak da yemek ihtiyacı vardır. Akıl denilen bir kontrol mekanizmasının olmadığını düşünün. Bu insan önüne gelen her şeyi ne yapacaktır? Yiyecektir. Dişi kırılacak, zehirlenecek, ölecek, kendisinin helakine yol açacak. Akıl kabiliyetinden dolayı, aklın riyasetinden dolayı acıkan ve yeme ihtiyacında olan insan yiyecek şeyi ayıklıyor, faydasına olanı yiyor, zararına olan şeyi ayıklıyor. Şimdi aynen öyle uygarlaşma süreciyle beraber başlayan çatışma alanının içinde harici bir akla ihtiyaç duyuldu. Bireysel anlamda yemek, içmek, birleşmek, barınmak anlamında, öfkenin kontrolü anlamında, hayal dünyamızın kontrolü anlamında, düşünce üretme anlamında aklın riyaseti bir birey üzerinden nasıl etkili ise, o bireyin insanca yaşamasını sağlayan bir üs ise, bireylerden oluşan toplumsal hayatın çatışmasız, ahenkli bir şekilde yürüyebilmesi için de harici bir akla ihtiyaç duyulmuştur. Bu ihtiyaca binaen insanlar yasalar geliştirmek zorunda kaldılar. Ve bu yasaları kimin belirleyeceği sorunuyla yüz yüzeyiz. Üstad Tabatabayi'nin Allah rahmet eylesin gene güzel bir saptaması var. Şu ana kadar aktardığımız şeyler de uygarlaşma süreciyle birlikte vücut bulan çatışmanın merkezinde sebep kim arkadaşlar? İnsanın kendisi. İnsanın yaratılışı, fıtratı. Az önce bireysel anlamda verdiğimiz örneklerde öfke bir insan için gerekli bir şey mi? Gerekli bir şey. Şehvet gerekli bir şey mi? Gerekli bir şey. Aklın kontrolü olmadığı andan itibaren öfke zararlı bir şey mi? Zararlı bir şey. Şehvet zararlı bir şey mi? Zararlı bir şey. Aynen öyle toplumsal hayat içinde insanın fıtratındaki karşıdakini kendi hizmetinde kullanması harici bir aklın kontrolü altında faydaya dönerken, harici bir aklın olmadığı yerde neye dönecektir? Zarara dönecektir. Güçlüler ve güçsüzler gibi toplumda ayrışmalar olacaktır. Hayat güçlülerin lehine, güçlülerin arzularının tatminine, zayıfların ezilmesine yol açacaktır.
Beşer bu açığı gidermek için tuttu, yasal düzenlemeye muhtaç olduğuna karar verdi. Az önce ne dedik? Bu çatışmanın merkezinde kim vardı? İnsan vardı. Bu çatışmayı ortadan giderecek olan yasayı kim getirecek? Kim belirleyecek? İnsan belirleyecek. Yoksa insan çatışmanın sebebiydi. Dersin ana noktası burasıdır. Burayı anlayabildik mi? Sorunun kaynağı olan bireyin, sorunun kaynağı olan cinsin, o cinsin sorununu giderici bir objeye dönüşmesi ihtimali var mıdır? Sorun sensin. Sorunun kaynağı sorunu giderici olamaz. Dolayısıyla beşer bu anlamda birçok cüzlerine rağmen iki ana kategoride değerlendirebileceğimiz yasal düzenleme yaptı. Birisi bireyin hakimiyetine dayanan istibdat rejimleri dediğimiz rejimler, işte kraliyetler, oligarşik rejimler, otoriter rejimler, totaliter rejimler, bir yığın sayabilirsiniz ama nihayet bireyin hakimiyetine. Zaten bu birey az önce sözünü ettiğimiz anlamda kabiliyetleriyle inkişaf etmiş, karşı tarafı kullanmış, kendisinin kullanılmasına izin vermemiş tipler olarak topluma da hakim oldular. Ve bu insanların geliştireceği yasalar ancak kendi çıkarlarının korumasına dönük yasalar olacaktı. İkincisi, bundan daha ideal gibi görünen çoğulculuk temeline dayanan, bugün demokrasi dedikleri ve kutsadıkları, halkın çoğunluğunun hüsnü kabulüne mazhar olmuş çoğulcu idareler şeklinde yönetimler belirlediler. Bu çoğulcu idarelerde ise erdemler, değerler üstü çoğulun yönelişi olarak algılandı. Çoğunluğun ahlaka ters davranıyor, ahlaka zıt şeyleri kabulleniyor oluşunu önemsemediler. Çoğunluğun yaptığı doğrudur dediler. Birincide otoritenin yaptığına doğru dediler. Fıtri olarak adalet içgüdüsü vardı. Hak, hukuk içgüdüsü vardı. Bireye dayanan otoritede o bireyin yaptığı adaletin kendisiydi. O bireyin söylediği doğruydu. O bireyin söylediği ahlaka uygundu. Çoğulcu rejimlerde ise çoğulun kabul ettiği şey ahlakıydı. Çoğulun kabul ettiği şey adalete uygundu.
Fakat çatışmalar bitmedi ve bitmediğini şu anda da nihayet görüyoruz. Şimdi buradan yeni bir noktaya daha zıplıyoruz. Arkadaşlar normalde insanda akıl vardı dedik. İyiyi kötüyü ayırt edebilen bir kabiliyetti. İnsanın fıtratı vardı. Bu fıtratında kodlarına iyilik de işlenmişti, kötülük de işlenmişti. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu da biliyordu. Buna rağmen neden harici bir akla muhtaç olduk? Arkadaşlar yine az önce verdiğim örnekte olduğu gibi öfke fıtri bir kabiliyettir. Fakat akıl kontrolünün dışına çıktığı zaman zararlı oluyor. Akıl kontrolünün dışına nasıl çıkar? İnsanda akıl olmasına rağmen arzu da var mı? Arzu baskın çıkınca ya akıl devre dışı kalacak ya da arzu ettiği şeyin akla uygun olduğunu zannedecek. O yüzden derse girdiğimiz zaman dünyada akıllı olarak ön plana çıkmış düşünürlerin dilinde insan tanımının farklarına işaret ettik. Hepsi akıllıydı. İnsanın maddeden ibaret olduğunu söyleyen, insanın soyut tarafını inkar eden insanlar da akıllıydılar. Buradan neyi anlıyoruz? Tek başına akıl, tek başına fıtrat, kolektif huzur için yeterli birer üs değillerdir. Bireysel anlamda aklın gerekliliği kadar toplumsal anlamda harici bir akla ve öyle bir akıl olacak ki bireysel akıllın içine düştüğü riskleri o taşımayacak. Bireysel anlamdaki aklın riskini az önce söyledik değil mi? Arzunun altında kalabilirdi. Şehvetin altında kalabilirdi. Şehvetinin baskın çıkmasından dolayı yargısının akla uygun olduğunu zannedebilirdi. Onun için akıl konusunu işleyen bütün bilim adamları, ilim adamları aklı selim denilen bir kavramdan bahseder. Aklı selim ise arzulardan, şehvetlerden soyutlanmış, bağımsız cevher olarak iş gören akıldan bahsederler. Fakat bunu ne bireysel anlamda her zaman için ayrıştırmak mümkündür, ne de toplumsal anlamda bunu ayrıştırmak mümkündür. Biz bütün bu gerçekleri bildikten sonra ve insanın toplumsal olarak yaşamak zorunda olduğunu gördükten sonra, güçlülerin ve zayıfların arasındaki çatışmanın bir adalet ölçüsünce düzene koyulmasının zaruretine inandıktan sonra iki tane ihtimalle karşı karşıya kalıyoruz.
Bir, bu düzenlemeyi insan yapacak. İki, insanın dışında birisi yapacak. Şimdi biz insan olgusunu irdelerken maddecilerden ayrıldığımızı söyledik. Ve dedik ki insan iki boyutludur. Birisi maddi temelli boyutu, ikincisi ise madde ötesine ait olan ve maddi özellikleri taşımayan ruhi boyutu var dedik. Şimdi bu düzlemde insanın maddi boyutuna karşılık dünyayı koyalım. Dünyadan bir parça insan. İnsanın ruhi boyutunun karşısına ne koyacağız arkadaşlar? Ahireti koyacağız. Dolayısıyla otomatikmen İslami düşüncede insan iki boyutlu olduğu gibi hayatın da iki boyutlu olduğu gerçeğine vardık. Materyalistler, maddi değerlere saplanıp kalanlar, duyu organlarının algıladıklarını esas alan materyalistler, bu duyu organlarıyla ulaşamadıkları madde ötesi, ruh, dünya ötesi, ahiret olgusuna dair bir delil bulamayınca delilsizliklerini delil kabul ettiler. Üstadın çok güzel bir ifadesi var. Diyor ki kanıtın yoksunluğunu yokluğun kanıtı olarak algılamaya başladılar. Enteresan bir ifadedir. Oysa biz yıllardır derslerimizde diyoruz ki arkadaşlar duyu organlarının aktif olacağı, yetkili olduğu alan başka bir alandır. Ama biz yaşadığımız hayatta mesela Allah yoktur sözü bile duyu organlarının ötesinde gelişmiş bir sözdür. Duyu organlarımızla biz Allah yoktur diyemeyiz. Çünkü duyu organlarının alanının dışında bir şey Allah olgusu. Duyu organı da oraya gücü yetemez. Öyleyse bu sözü kim söyledi? El mi söyledi? Ayak mı söyledi? Göz mü söyledi? Dokunma kabiliyetimiz mi söyledi? Konuşma kabiliyetimiz mi söyledi? Neyimiz söyledi? Zihnin ikinci bir alanından söz ettik buradan yola çıkarak. Duyu organlarıyla elde ettiği bilgiyi zihin harmanlıyor, ikinci akıl dediğimiz alanda yargılara gidiyor. Materyalistler birçok yargıda bulunmalarına rağmen, aklın bu ikinci bölümüyle söz söylemelerine rağmen ki Allah yoktur sözü de aklın ikinci alanının yanlış sözüdür. Duyu organlarıyla Allah yoktur diye söyleyemezsiniz. Üstadın dediği gibi kanıtın yoksunluğunu yoksunluğun kanıtı olarak değerlendiremezsiniz. Ya sükut edecektiniz, orada susacaktınız ya da o ikinci aklın kabiliyetlerine teslim olacaktınız.
Bunu da yapmadılar ve dolayısıyla biz şu sorunun cevabını bulmamız lazım. Sorunun merkezinde insan varsa bu sorunu insan merkezli halledemeyiz. Öyleyse geriye ikinci bir çözüm kalıyor. İnsanın dışından bir çözüm olması lazım. Ve bu çözümün de bütün bir varlığı yaratan ve bizi yaratan ve bizi iki boyutlu yaratan ve bizim iki boyutumuzun da karşılığının olduğunu bize bir şekilde öğreten ve bizden bir taraf olmayan, bizimle çıkar kavgası olmayan, bizimle herhangi bir rekabeti olmayan, muhtaç olmayan ki her ihtiyaç nihayet adaletsizliği, nihayet zulmü doğurduğunu gördük. Hiçbir ihtiyacı olmayan birisi tarafından bunun düzenlenmesi gerekiyor. O da Allah'tır. Bu ifadeyi bugün rahat kullanıyoruz. Niye? Allah olgusunu zaten ta ilk derslerimizde uzun uzadıya işlemiştik. Allah vardır. Bizi O yaratmıştır. Bizi akıl nimetiyle nimetlendirmiştir. Bize bir fıtrat vermiştir. Bize hidayet etmiştir. Fakat bütün bunların yeterli olmadığından dolayı tutmuş bir de az önce ifade ettiğim harici bir akla muhtaç olduğumuzdan dolayı harici akıl olarak bize peygamberler göndermiştir. Bilmem mevzu anlaşıldı mı? Dolayısıyla nübüvvet olgusu Allah'la bizler arasındaki iletişim için zorunlu olan ve öbür yandan da bizim toplumsal hayatımız için zorunlu olan, daha ötesi, madem ki iki boyutluyduk, maddi boyutumuzla ilgili bu dünyalıydık, ruhi boyutumuzla bu dünyanın ötesinde bir yerimiz vardı. Asıl gideceğimiz yer oraydı. Bu iki yerdeki mutluluğumuzu temin edecek düzenlemeye ancak Allah ve Allah'ın gönderdiği, onunla bilgi alışverişine sahip olacak birileri muktedir olabilirler. Üstadın çok nazik bir çalışması daha var. Diyor ki kafirlerin ahireti inkar etmeleri illa da ahireti inkar etmekten kaynaklanmıyor. Ahiretin kabul edildiği andan itibaren, insanın iki boyutlu olduğu gerçeği kabul edildiği andan itibaren Allah'ın müdahalesinin gerekliliği, bizim için lazım olacak sosyal hukuki düzenlemeyi Allah'ın yapması gerektiğine kanaat getirilecek. Ona itaat edilmenin zaruretine inanılacak. Bu ise arzulardan, iştahlardan, şehvetlerden sınırlandırılmak anlamına gelecek. Birey hoyrat sınırlandırılmak istenmiyor.
Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de mutlak anlamda ateizmin fıtrata aykırı bir şey olduğunu söylüyor. Adam gür sedayla Allah yoktur dese bile bir şekilde o insan Allah konusunda mümindir. Allah'a inanmaktadır. Fakat Allah tarafından sınırlandırılmak istemediği için Allah yoktur demek zorunda kalmaktadır. Ayet-i kerimeyi hatırlıyor musunuz? İşte bir gemide, denizde yolculuk yaparken Allah'ı inkar eder, şunu eder, bunu eder. Fakat sert bir fırtınayla yüz yüze geldiği zaman, kurtulacak, tutunacak hiçbir maddi sebep kalmadığı zaman insanlar ne yapıyorlar? Dini Allah'a has kılıyorlar. Dini, düzeni, yasayı Allah'a has kılıyorlar. Daha sonra diyor onları kurtardığımız zaman tekrar döner şirke düşerler. Dolayısıyla bu düzlemde kafirlerin Allah'ı inkarlarının da bir gerçekliği yoktur. Ahireti inkarlarının da bir gerçekliği yoktur. Tek bir gerçeklik var. Kendi heva ve hevesinin sınırlandırılmasını istememesidir. Bu yüzden nübüvvet olgusu insanın heva ve hevesinin, taşkınlığının, riskinin önünün alındığı, bir bireyin diğer bir bireyle çatışmasının önünün alındığı, toplumsal çatışmanın önünün alındığı, bütün insanların saygıyla selam duracakları, hiç kimseyle taraf olmayan, hiçbir ırktan olmayan, hiçbir çıkarı olmayan, hiçbir ihtiyacı olmayan Allah'ın otoritesine, uluhiyetine teslim olmaktan başka hiçbir çaresi yoktur. Bunun tahakkuku ise onun seçtiği, onun belirlediği, onun yetkilendirdiği, çıkarının peşine düşmeyecek, insanları istismar etmeyecek, insanları yanlışa götürmeyecek, olduğuna Allah'ın şehadet edip seçtiği bireylere, yani nebilere ihtiyacımız vardır. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.